Değerli dostlar, sinyal geldi. Sinyalle beraber hemen yukarı yönlü işleme giriyorum. sekiz adet işlem girdim. Gelmezse eğer otuz sekiz lira olarak işlemlerime devam edeceğim. Sol tarafta görmüş olduğunuz gruba katılmak için aşağıda çıkan bağlantı linkini tıklamanız lazım ve bu bağlantı linkinden üye olmanız ve yatırım yapmanız gerekmekte arkadaşlar. Ondan sonra referans grubuna ücretsiz bir şekilde alınacaksınız. Bakın burada sekiz işlemde yüz yetmiş yedi lira altmış kuruş hesaba geçti. on iki lira olarak yine yukarı yönlü devam ediyorum. Bu ikinci tekrarım oluyor. Burada üç tekrar yazmasının sebebi üç tekrar aynı yöne doğru gitmektir arkadaşlar. sıfır üç elli üç sinyali elli üçte girdik, elli dörtte tamamlandı görmüş olduğunuz gibi. İkinci tekrarımı girdim yine yukarı yönlü. Bu gelmezse eğer otuz sekiz lira olarak yukarı yönlü işlemlerime gireceğim. Bu arada işlem tabloma ulaşmak isterseniz de Telegram'dan binomo destek alt bot adresine yazarsanız burada tüm aklınıza gelen soruların cevabını bulabilirsiniz. Artık günden güne videolar gelmeye devam edecek. Bakın ikide iki yaptı şu anda. Saniye elli sekizde yine yukarı yönlü son üçüncü tekrarımı yaptım arkadaşlar. Gelen sinyal sıfır üç elli üç, elli dörtte bitti, birinci işlem başarılı. elli beşte bitti. İkinci işlem başarılı, şu anda elli altıda bitecek. Üçüncü işlemde bakalım başarılı olacak mı, hep beraber izliyoruz. Bu sinyalleri ücretsiz olarak test etmek isterseniz de arkadaşlar Boca Sinyal grubuna gelebilir. Günlük olarak bir saat ücretsiz deneyebilirsiniz. Demo hesaplarınızda denemeniz sizler için daha sağlıklı olacaktır değerli dostlarım. iki başarılı oldu. En son işlem on iki lira gittiği için sonraki sinyal gelene kadar otuz sekiz liramı yazıp bekliyorum. Söylemiş olduğum gibi binomo destek alt tire bota tıkladığınızda burada tablolara tıklıyoruz. Tablolarım dediğimde kullanmış olduğumuz tabloları burada görüntüleyebiliriz. Ben şu anda tablo biri kullanıyorum arkadaşlar. on iki gelmediği için otuz sekiz lirayı hazır ettim. Burada görmüş olduğunuz gibi tablolara da ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonraki sinyalin gelmesini bekliyoruz. Sinyal gelir gelmez otuz sekizde devam edeceğiz. Sinyalimiz görmüş olduğunuz gibi geldi. otuz sekiz lirayı aşağı yönlü girdim.
otuz sekiz liralık işlem geldi. O yüzden on iki liraya düşüp tekrardan aşağı yönlü devam ediyorum. Sinyal grubu kodları haftalık olarak güncellenmekte ve en yüksek başarı oranına sahip olduğu anda sizlere sinyal göndermekte arkadaşlar. Bakın burada ikinci tekrarımda başarılı. Üçüncü tekrarımda on iki lira olarak devam ettiriyorum. Burada ilk sinyalde örnek veriyorum ilk işlemde geldi durabilirsiniz. Ya da üç tekrar olarak aynı şekilde devam edebilirsiniz. Bu kanalda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Sadece yön bilgilendirme sistemini sizlere tanıtıyorum arkadaşlar. Bununla beraber herhangi bir teknik bilgi bilmeye, boşuna eğitimle zaman harcamaya gerek kalmadan görmüş olduğunuz gibi kendi geliştirmiş olduğum piyasadaki yeni botlardan çok daha kalıcı bir buçuk senelik aktif olarak günlük yüzde doksan doksan beş oranında başarı oranına sahip sinyal botunu görüyorsunuz. Bakın burada da üç başarı sağladı. Gelen sinyal sıfır üç elli dokuz. Bakın sıfır üç elli dokuzda aşağı yönlü girildi. Saat dört başarılı, dördü bir geçe başarılı, dördü iki geçe başarılı. üç tekrar yaptıktan sonra bir sonraki işlemi bekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde basit sistemle ilerleme sağlıyoruz. Söylemiş olduğum gibi ücretsiz olarak denemek isterseniz eğer Boca Sinyal grubuna katılabilir. Günlük bir saat demo hesaplarınızda deneyebilirsiniz. Eğer Binomo'ya hala üye değilseniz aşağıda çıkan bağlantı linkinden üye olmayı ve yüz yirmi bin liralık demo hesabında kendinizi denemeyi, test etmeyi unutmayın. Eğer referans grubumuza da girerseniz referans sinyal grubumuzda da ücretsiz bu sinyalleri alabilirsiniz. Bakın tekrardan yukarı yönlü bir sinyalim geldi. İlk işlemi on iki lira olarak yukarı yönlü girdim. kırk sekiz saniye bekliyorum. Bakalım bu işlemimizde başarılı olacak mı? dört saniye kaldı. Şimdi bu gelmediği için otuz sekiz lira olarak güncelliyorum hemen. Yukarı yönlü ikinci tekrarıma giriyorum. Neden otuz sekiz lira? Burada görmüş olduğunuz gibi ikinci işlem olarak otuz sekiz liraya ayarladım ben. Kendi geliştirmiş olduğum tablodur arkadaşlar. Eğer tablo biri kullanmak istiyorsanız dokuz bin beş yüz lira bir bütçeye ihtiyaç var. Tabii ki dokuz bin beş yüz lira bütçeye sahip olmayan arkadaşlar için de aşağı doğru indikçe bütçenin azaldığını göreceksiniz. Bütçeye göre tablolar hazırlanmış şekilde karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Buna söylemiş olduğum gibi binomo destek alt bot adresine yazarak ücretsiz bir şekilde tablolara ulaşabilirsiniz. Ücretsiz sinyallere de ulaşmak için Boca Sinyal grubunu takip edebilirsiniz arkadaşlar. Burada otuz sekiz lira geldiği için ben tekrardan on iki liraya düşüyorum. Bakın ikinci işlemden geldi, kurtardı.
Mesela üçüncü tekrar yukarı yönlü yaptım ama en son gelen aşağı yönlü. Bu sefer ne yapacağım? otuz sekiz lira. Hiç işlem bozmadan aşağı yönlü gireceğim arkadaşlar. Çünkü sinyallerde en son gelen işlem geçerlidir. Diyelim ki on iki lira geldi, otuz sekiz lira gitti. Bu sefer doksan beş lira olarak devam edeceğiz. Hem daha karlı bir şekilde bizlerin hesabına artı bakiye sağlayacaktır. Hem de hedeflerimize daha hızlı ulaşmamızı sağlayacaktır arkadaşlar. Bakalım en son gelen sinyal mi başarılı olacak yoksa bir önceki sinyal mi olacak? Söylemiş olduğum gibi en son gelen sinyal daha başarılı olur. Görmüş olduğunuz gibi. İlk tekrarı otuz sekiz lira olarak yaptım aşağı. İkinci tekrar olarak da aşağı yönlü on iki liraya dönüp girdim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi üçüncü tekrara hiç gelmedik. İkinci tekrardan dönmüş olduk. Sinyallerin başarı oranı gayet yüksek. Sizler de bunu test edebilirsiniz. Videoyu daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Daha fazla bilgi öğrenmek istiyorsanız Telegram grubumuza bekleriz. Sadece sizlerle sohbet ederek şu anda dakikada artı on lira bir bakiye sağlamış oldum. Bakın burada da on iki lira başarılı oldu. Şimdi son tekrarımı giriyorum aşağı yönlü. Görmüş olduğunuz gibi. Eğer bu işlemde gelirse zaten işlemleri durduracağım ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Aşağıda yorumlar kısmına hashtag binomo bocatrade yazabilirsiniz. Hashtag binomo takipteyiz yazabilirsiniz. Veya içinizden gelen bir yorum varsa bunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyor ve cevaplandırıyor olacağım.
Beni izlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz eğer destek için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.